Pazarda satılan meta olsaydı, biz dahi alırdık otuza kırka. Mezarda katılan kota olsaydı, dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Saç ile sakalı ekerdik elbet, şanla alakalı dökerdik elbet, şöyle fiyakalı dikerdik elbet. Dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. İzi silinmeyen dile düşmezdik, dibi bilinmeyen göle düşmezdik, geri dönülmeyen çöle düşmezdik. Dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Cevri cemalimiz aya benzerdi, şekli şemalimiz yaya benzerdi, ehli kemalimiz haya benzerdi. Dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Pîr-i Fânî yüzler ak olmadıkça, kalbindeki gizler pak olmadıkça, dilindeki sözler hak olmadıkça, dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka. Dervişlik olsaydı taç ile hırka, biz dahi alırdık otuza kırka.